Salgın sürecinde yaşananlar aslında bize doğanın önemini bir kez daha hatırlattı diyebiliriz. İnsanların uzun süre evlerinden çıkmadığı dönemde kirliliğin de azaldığını, doğal yaşamın hareketlendiğini gözledik. Ancak normal hayata yeniden dönüşle birlikte yeniden kirlilik artmaya başladı. Doğayı, özellikle de denizleri konuşacağız bültenin bu bölümünde. Deniz Temiz Derneği, TURMEPA Yönetim Kurulu Başkanı Şadan Kaptanoğlu yayın konuğumuz. Hoş geldiniz. NTV yayına çok teşekkür ediyoruz. Şimdi pandemi sürecini konuşacağız ama öncelikle sizin yürüttüğünüz bir çalışma var. Çok önemli bir çalışma. Sıfır Atık Mavi kampanyasını yürütüyorsunuz. Tabii denizlerde, okyanuslardaki kirliliğin önüne geçebilme adına başlatılmış bir çalışma. Bir yıl oldu. Aslında kısa bir süre. Muhtemelen çok uzun süreli bir çalışma ama bir yıllık sonucuna baktığınızda ne gördünüz, ne amaçlamıştınız, nereye kadar geldi çalışma?
Şunu söyleyebilirim. Sıfır atık Türkiye için büyük bir şans. Sıfır atık kampanyası çok büyük bir şans.
Hı hı.
Biz bunun denizler kısmındayız Sıfır Atık Mavi ile.
Doğru.
Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın başlattığı bu mücadele çok önemli. Bir senede, evet doğru söylüyorsunuz, 10 Nisan 2019'da biz yola çıktık Sıfır Atık Mavi adıyla. İnanılmaz bir ilgi, inanılmaz bir duyarlılık artışı hem kamuda hem bireylerde hepsini gözlemledik. Bence en büyük katkısı bir senelik budur. Bunun dışında hepimiz takip etmeliyiz bence. Sıfır Atık Mavi'nin web sayfası var. Orada neredeyse günlük olarak ne kadar atık toplandığını, ne kadar temizlik yapıldığını hepimiz görebiliyoruz. Yine de burada en önemli olan şey sıfır atık felsefesi. O sıfır atık felsefesi bizim şu anda yaşadığımız bu salgın döneminde de o hani iç yolculuğumuza aslında çok uyabilecek bir felsefe. O kazanımları korumak çok önemli. O kazanımları arttırmak çok önemli. O anlamda Sıfır Atık Mavi de denizleri korumak açısından, o felsefeyi içselleştirmek açısından çok önemli. Biz buna bir mücadele olarak başlamıştık ama bu özellikle salgınla beraber şunu söyleyebilirim ki artık bu bir gereklilik haline geldi.
Kesinlikle. Bir durum tespiti yapmanızı istesem denizlerimizdeki kirlilik adına.
Şöyle söyleyeyim, denizlerimizdeki kirliliğin %80'i karadan geliyor.
Hı hı.
Bazen çok tekrarlıyorum kendimi ama şunu yine tekrarlamak zorundayım. Biz sabah kalkıyoruz, elimizi yüzümüzü yıkarken denizi kirletmeye başlıyoruz. Çünkü atıklar, hem katı atıklar hem sıvı atıklar çeşitli yollardan bir şekilde denize ulaşıyorlar.
Doğru.
Denizlerimiz kirlendiği zaman ne oluyor?
Bir sürü şey oluyor ama en önemlisi denizler tıpkı ormanlarımız gibi bizim oksijen kaynağımız. Aldığımız her iki nefesten birini denizlerimizi sağlıyor bize. Denizler oksijen üretememeye başlıyor kirlendikçe. En büyük sorunlardan biri de plastik atıklar.
Maalesef.
Bu plastik atıklardan biliyorsunuz bizim 7. kıta diye adlandırdığımız bir çöpler yığını var.
Doğru, doğru.
Ve bunların çoğunluğu plastiklerden oluşuyor. Onlarla beraber gelen mikroplastikler var. Artık sadece yediğimiz yiyeceklerde değil, aynı zamanda soluduğumuz havada da varlar. Dolayısıyla denizlere gerçekten çok dikkatli bir şekilde, çok farklı bir açıdan bakmamız gerekiyor. O da şu, mesela ormanlarımız yandığı zaman işte seyrediyoruz, ah diyoruz içimiz yandı, ah ciğerlerimiz yanıyor.
Doğru.
Halbuki deniz yanımızda sürekli yanıyor ama görmediğimiz için bilemiyoruz.
Onu görmüyoruz değil mi? Maalesef öyle.
Dolayısıyla
Burada sizin internet sitenizi izleyicilerimize de söylemek gerekir. Takip etmeleri kıymetli çünkü gerçekten çok çarpıcı o denizdeki kirliliğe dair çok çarpıcı veriler var.
tabii turmepa.org'dan bizi takip edebilirler. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımız var. Oralardan takip edebilirler. Sıfır atık sayfasını Çevre Bakanlığımızdan sıfır atık mavi sayfasını evet koyuyoruz.
Yani o denizlerdeki yangını çok net bir şekilde ortaya koyuyorsunuz orada.
Düzelme var mı? Daha çok yolumuz var.
Şunu sorayım mı? Şimdi pandemi süreci tabii hepimizi çok derinden etkiledi.
Tabii.
Evlere kapandık ve gözümüzün önünde o doğanın canlanmasına tanıklık ettik. İşte doğal hayattaki vahşi hayvanlar şehirlere indi. İstanbul Boğazı'nda yunusları gördük. Gerçi hep aslında onlar oradaydı ama birazcık da belki sessizlikle biraz daha kıyıya geldiler.
Onlar.
Denizlerde siz ne gördünüz bu pandemi sürecinde birazcık insanoğlunun çekilmesiyle birlikte bir canlanma var mı?
Tabii şunu söyleyebiliriz. Mesela denizler bu süreçte nefes aldılar. Ama bu dönem, yani hayat normale geldiği zaman onlara nefes aldırmaya devam etmemiz gerekiyor.
Doğru.
Biz bence insanlar olarak tabii çok da hızlı bir hayat yaşıyoruz. Şunu unutuyoruz. Doğanın var olmak için bize ihtiyacı yok. Ama bizlerin var olmak için doğaya ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla biz doğayı korumak zorundayız. Ve bunu işte her günkü hayatımızdan kendimizi değiştirerek başlamalıyız. Mesela ilk tabii çok zor bir dönemden geçiyoruz. Bu salgın hepimizi her açıdan çok yaraladı. Aynı zamanda da bir iç yolculuğuna çıkardı.
Doğru.
Farklı şekilde düşünmemizi bize hani biraz daha gösterdi diye düşünüyorum. Ama bu hayat açılacak. Hayat açıldığı zaman açılmaya başlandı. Denizlerde biz işte plastikleri görüyorduk, kirlilikleri görüyorduk. Şimdi mesela maskeleri görüyoruz.
Maalesef. Akıl almaz bir şey.
Dolayısıyla evet ama oluyor. Ben bunu hiç kimse belki de denize atmak adına atmıyor. Ama şunu söyleyeyim. Dikkatli olarak kullanmadığınız her şey bir şekilde denizlere ulaşabiliyor.
Sadece maske de değil, eldivenler, o cerrahi eldivenler hepsi denizde maalesef.
Evet, evet. Yani dolayısıyla daha dikkatli olmamız gerekiyor ve burada da salgın boyunca yapabileceğimiz şeyler üzerine tabii çok düşündük ama en basit olarak değişimin insanın kendisinden başlaması gerekiyor. Yani bireysel olarak değişmemiz gerekiyor. O yüzden sıfır atık felsefesi çok önemli. Çünkü sıfır atık felsefesi daha başından bu hani önce imal et, kullan, at. Yani tüketme kültürünü reddeden, sadece ihtiyacın olana insanı yönelten, çöplerini minimize etmeye şevk eden bir sistem. Dolayısıyla çok önemli. Bunu hepimiz benimsediğimiz zaman zaten denizlerimiz de, havamız da daha iyi olacak. İklim değişikliği terse dönecek. Bütün bunların hepsi bizden başlıyor.
O alışkanlıklardan biraz uzaklaşmak, biraz bilinçlenmek.
Kendimiz. Yani evet.
Mesela biraz önce dediniz hani daha uyandık, elimizi yıkarken denizi kirletmeye başlıyoruz.
Evet. Yani
Aslında marketlerde zarar vermeyecek ürünler de satılıyor. Raflarda var.
doğrudur, doğrudur.
Yani birazcık dikkatli olsak, biraz alışkanlıklardan vazgeçsek.
Evet. Ya da mesela maskelerimizi kullanıyoruz. Tabii her zaman her şey imkan meselesi ama eğer mümkünse biz bez maskeler kullanabiliriz.
Doğru.
Mesela ben bez maske kullanıyorum. Bundan 2-3 tane var bende. İşte yıkıyorum, tekrar kullanıyorum. Plastik şişe yerine cam şişeler ya da işte mataralarda kendi suyumu kendim taşıyorum. Bununla birlikte şunu da söylemek lazım. Mesela torba ki çok sıfır atıkla beraber plastik torba çok büyük bir devrim yapıldı. Şimdi hepimiz yavaş yavaş, hatta bir Türk milletine göre hızlıca bez torbalara döndük. Bunu daha da arttırmamız gerekiyor. Bir örnek vereyim size, pipet. Pipet. Pipet yani zorunda olmadığımız sürece kullanmasak da olur bir şey. Bunlara dikkat etmek ve bunlar çok basit ama gerçekten büyük değişiklikler yapabilen bir özellikleri var. Çünkü şöyle düşünün. Bir pipet kullanıyorsunuz ve dediniz ki ya pipet kullanmaktan ne olacak? Ben bir tane kullanayım. Dünyada da 8 milyon insanın aynı anda böyle düşündüğünü düşünün.
Doğru.
8 milyon tane pipeti düşünün ve onlar denize ulaşıyor bir şekilde. O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Şimdi tabii çok kolay değil alışkanlıkları terk etmek, değiştirebilmek. Evet, bir bilinç gerekiyor. O bilinci aslında belli bir yaştan sonra da vermek çok kolay değil. Hani ağaç yaşken eğilir derler ya, daha çocukluktan itibaren o bilinci, o kültürü aşılamak gerekiyor. Bu noktada çocuklarla çalışmalarınız var mı?
Var bizim şimdi 25. yılımız, 25. yılımızı doldurduk Nisan ayı itibariyle. Çok gururluyuz. Ve geriye dönüp baktığımız zaman 8 milyon 300 bin öğrenciye çevre, deniz, sıfır atık eğitimleri vermişiz.
Bravo.
Daha çok öğrenciye ders verebilelim, bu eğitimleri verebilelim, ulaşabilelim diye 18.500 tane eğitici eğitmişiz.
Bunlar çok önemli.
Nasıl veriyorsunuz eğitimleri? Nerede veriyorsunuz?
Şöyle normalde sınıflara gidiyoruz, okullara gidiyoruz, büyük konferanslar yapıyoruz, şirketlere gidiyoruz, böyle yapıyoruz. Tabii şimdi salgın olduğu zaman biz her şeyi hemen internet ortamına taşıdık.
Ne çok güzel.
Sağ olsunlar Milli Eğitim Bakanlığımız da EBA'ya bizi videolarımızla aldılar. Ve yaptığımız telekonferanslarla rekor kırdık. 10.000 tane öğrenci ve öğretmene çevre, sıfır atık, deniz, sıfır atık mavi eğitimleri verdik. Yine bu eğitimlerimiz devam ediyor, webinarlarımız devam ediyor.
Geri dönüşü nasıl oluyor? Bir farkındalık, bir geri dönüş alıyor musunuz bu eğitimlerden?
Alıyoruz çünkü bizim için önemli olan ne kadar ulaşabildiğimizi ve ne kadar etki yapabildiğimizi ölçmemiz gerekiyor.
Değil mi?
Hep çok pozitif feedbackler alıyoruz ve şunu söylüyorum ben, ilk itiraf edeyim burada, ilk başkanlığımda bunu çok net anlamamıştım.
Çok güzel.
Bir gün Muğla'da bir konferansta çocuklar hazırlık yapmışlar sıfır atıkla ilgili. Orada konuşma yapacağım. Konuşmam var. Konuşmam tabii çocuklara. O sergiyi gezdikten sonra kürsüye çıktım ve dedim ki sevgili çocuklar, canım kardeşlerim, evlatlarım, benim size söyleyecek hiçbir şeyim yok. Siz her şeyi öğrenmişsiniz. İzin verin o zaman ben annelerinizle ve babalarınızla konuşacağım.
Ha, çok güzel.
Ve konuşma öyle devam etti. Ve ben o konuşmanın sonunda da anneleri, babaları ve bütün büyükleri evlatlarına emanet ettim.
Hı hı, hı hı.
Çünkü çok dediğiniz gibi o değişimi oradan yakalamak gerekiyor.
Doğru. Aslında dediğiniz gibi yani o çocukların birazcık annelerini, babalarını, ebeveynlerini çekmesi, yapma etme demesi çok güzel.
Evet ve yapıyorlar, ve yapıyorlar. Ama şunu da itiraf edeyim, artık eskisinden daha fazla farkındalık var.
Hı hı.
İnşallah bunu daha da arttıracağız, sıfır atık mavi.
Peki hedef nedir? Yani biz böyle gidersek, o bilinci kazanırsak denizlerimizi şu kadar sürede eski haline getiririz.
En azından bizim hedefimiz şu. Şimdi biz hepimiz çeşitli alanlarda farklı şekillerde çalışan insanlarız. Bazen bana soruyorlar, niye TURMEPA? Diyorum bu benim mirasım çocuklarıma. Bizim hedefimiz çocuklarımıza en azından bizlerin keyfini sürdüğü kadar temiz deniz, temiz hava, temiz bir çevre bırakmak.
Doğru.
Hedefimiz bu olmalı. Ha bunun üstüne ne kadar daha fazlasını yapabilirsek o kadar iyi.
Peki. Var mı son bir mesajınız, konuşmak istediğiniz, ya şu konuya da değinmek isterim?
Özellikle şunu söylemek istiyorum. Bakın bir sürü şeyler oluyor dünyada. Salgın var, hortum var, sel var. Ve bu sadece ülkemizde değil. Yani biz tabii ki ülkemize odaklıyız ama dünyanın her yerinde oluyor bunlar.
Kesinlikle.
Doğa Bizim onların alanına bu kadar agresif bir şekilde geçmemizden memnun değil. Bazıları sezonsal, doğru, sezon, yani her sezonun bir işte fırtınası vardır. Ama hepsinin bir arada olması iklim değişikliğinden kaynaklanıyor.
Mesajı alın artık diyorsunuz, değil mi?
Dolayısıyla şunu rica ediyorum, hepimiz aynı teknedeyiz ve bizim başka bir evimiz yok. Burası bizim evimiz ve burası bizim çocuklarımıza bırakacağımız emanetimiz.
Peki.
Ve deniz varsa hayat var demek istiyorum. Teşekkür ederim.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Şadan Kaptanoğlu, TURMEPA Yönetim Kurulu Başkanı, yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Umarız denizlerimizi dediğiniz gibi çocuklarımıza kendimizin keyif sürebildiği gibi bırakabiliriz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Önemli bir yayın oldu.